Gene mikrofonu açmamışız. Bu ne ya? Bunu mu vuracağım ben? Anlamadım ki. Evet. O nasıl vuracağım ben? Sorma sahip. Onu ben nasıl vurabilirim? Ha, kapıdan içeri vurmam lazım. Onu nasıl yapacağım anlamadım ya.
Kapıdan içeri vurmam lazım. Dur. Ah. Makineyle devam. Yalnız arabayı nasıl vuracağımı anlayamadım. Ha, arabaya biraz ateş edeceğiz yani. O, muhabbet o yani. Ha, mermi bitti. Ha, mermileri buradan alıyoruz. Tamam, o da güzel. Mermiler karşıda. Ne biçim bir şeysin sen ya? Hadi dostum, yapabiliriz. Hadi.
Lan. Mermi bitti, ne olacak? Mermiyi aldık, tamam. Şimdi bunu öldürelim. Hadi bakalım. Mermi kalmadı. Ah be, yanlış yere gittim. Ay, olamaz. Olamaz. Çok güzel gitmiştim ya. Heh, geldiler. Hemen gidelim mermiye. Tamam, pompalıyla zombileri öldürelim çünkü makinalı daha işe yarıyor.
Evet. Şimdi makineye geçelim. Ya arabayı vurmakta sıkıntı yok da. Sar bandajı dostum, tamam. Ha geldiler gene. Kaç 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 kaç. Ha şimdi başlıyoruz. <laughs> Gel bakayım. Oh be. Zor geçtik ya. Ya senin arabanı bir şey yapmadık da arabanı kim kullanıyordu? Yeğenine mi vermiştin? Ne yapmıştın? Geldi bizi öldürüyordu ya. Git saklan. O canavar burada. Crazy Picard'ı yendik ama. Bir sonra nasıl yendik yani? Bir bandaj saralım ya. Yaralarımızı iyileştirelim. İki bandajımız kaldı. Doldur. Çok güzel. Doldur. Doldur. Emi. Neredesin ya? Mahvolduk ya burada. Araba peşinde koş koş koş. Aha.
Nabız. Oo. Çok iyi. Neler oluyor? Aha geldiler. Man in Black. Ne oluyor be? Burası tehlikeli diyor. Burada kalamayız. Jack'i bekleyemeyiz. Gitmemiz lazım. Hemen. Jack de Jack, başkasını istem. Ay kız yani neyse. Hadi kalk Annie. Annie kedi bokçey. Annie kedi bokçey. Öyle mi diyor? Bokçey diyor mu? <laughs> Çok mu komik? İngilizce bilmiyoruz. Annie. Bitti mi lan? Bitmesin ya. Bitmesin, öyle olmaz. Turkcell Süper Lig hiç bitmesin. Annie demek burada. Annie'yi buldular. Gaz. İki ay geçtikten sonra dünyada bir şeyler oldu falan. Jack çöplerin kayboldu işte falan. Millet para yakıyor. O kadar sıkıntı var. Ya inşallah böyle günler görmeyiz yani. Ama uzun sürmesi sonunda her şey durunca, sistem çarklar dönmeyince biraz sıkıntı olacak tabii. Yalnız eğer oradan, yani o karanlık sokak şehirden buraya bağladılarsa oyunu ve buna devam ederse çok güzel olur diye düşünüyorum değerli dostlar valla. Ki öyle olacak gibi geliyor bana. Evet ve bizi bayıltacak konuşma sahneleri başlıyor.
Yani avlanmaya gidebilirim. Yani bilmiyorum yalnız ama daha önce avlandın mı sen dışarıda? Gerizekalı, burası şehir değil, tamam mı? Öyle internette oynadığı oyunlara benzemez. Herkes aynısını yapıyor. Yani ben istesem yapamam mı yani? Nedir yani? Bu yerde ben yapamam. Zor bir yer mi yani dışarısı benim için yani? Ah, beraber gidelim istersen. Ya ben öldürürüm tek başıma, söz veriyorum. Bak Jay için kendime dikkat edeceğim. Yalnız bu kadar yeterli mi bilmiyorum yani. Gideyim mi yani? Ne diyorsun? Bekle diyor. Yarın diyor. Belki de diyor yani. Jack hakkında konuşuruz istersen diyor. Ama gel gene gel kontrol et tamam mı diyor benim için diyor. Orada bir şeyler diyor o da yani falan filan diyor. Kendine iyi bak diyor. Belki sonra görüşürüz diyor. İstersen diyor bulurum diyor kendim ben diyor falan filan diyor. Julie bak bilmiyorsun ama bardan diyor git diyor. Come on diyor. Şaka yapıyordum diyor ya. Hiç şey olur mu sen yaparsın diyor falan tamam diyor. Nereye gitti lan? Hiçbir yer oraya. Kapım var orada. Merhaba. Jim. Beraber mi oynayacağız? Sakin ol. William seni görmek istiyor diyor. Ne hakkın? Ne için görecek beni? Belli ki avlanmaya gideceğim ben. Bilmiyorum bir şeye ihtiyacı var olabilir diyor falan. Bir kedi varmış diyor buralarda diyor. Fine diyor. Kedileri severim diyor. Cottage diyor. Tamam diyor. Look kick, look for Phil. William. William'a bakacağız ama onu bir sonraki bölümde yapacağız değerli dostlar. Vallahi kışlı bölgeye de geldi. Bu oyun tadından yenmez. Çok sevdim. Yapımcılara teşekkür ediyorum değerli dostlar. Twitter hesabınız varsa, Instagram hesabınız varsa beni takip ederseniz sevinirim. Bu videoyu da paylaşırsanız, beğenirseniz sevinirim ve abone olursanız da sevinirim. Görüşürüz diğer bölümlere değerli dostlar. Kendinize iyi bakın.